Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kimyasal ve bitkisel ürün arasındaki farkı göstermek için ufak bir deney yapacağım. Ve daha sonrasında sizinle kısa bir bilgi paylaşacağım. İki bardağıma su doldurdum ve bunlara yağ akıtıyorum. Bir tanesine kimyasal olan üründen, diğerine ise de Home Kozmetik'ten koyuyorum ve karıştırıyorum. Diğerine de karıştırıyorum. Sonucu beraber görelim. Görmüş olduğunuz gibi kimyasallı ürün yağı da içerisine alarak tüm bardağın içerisine yayıldı. Home Kozmetik'le temizlenen ürün ise berrak bir su. Yağ üst tabakada tuttu ve içinde kimyasal olmadığı için çok berrak kaldı. Sizinle paylaşmak istediğim bilgi ise yapılan bir araştırmaya göre yüzde birlik kimyasal deterjanlı su ile yıkanan yemek kaplarında deterjanı uzaklaştırabilmek için dört ve sekiz litre su kullanmak gerekiyor. E, bu da cismine göre değişiyor. Yani bu da şu demek oluyor. altı defa durulanması gerekiyor. altı defa durulandığında da ne kadar su israf ettiğinizi bir düşünün bence. Ve bu sadece bir cisim için böyle. E, bu arttıkça tabii ki bunun ölçüsü de artıyor. Bir de kimyasalın zararları var. Bunu da sizinle konuşalım. E, kimyasalın zararlarını zaten birçoğumuz biliyordur. E, bu zehir saçabiliyor, içerisinde kanserojen madde var, solunum yolu enfeksiyonu yapıyor, karaciğer sorununa neden oluyor, e, astıma yol açabiliyor ve bu kimyasallardan ciltli, e, cildimiz de etkileniyor tabii ki, egzema olabiliyor. E, ve bu bizim için bu kadar zararlıyken bir çocuk için, bir yaşlı için ne kadar zararlı olduğunu siz düşünün. Ee, yaşlıların ve çocukların cildi çok nazik olduğu için yanık lekesi bile yapabiliyor. Evet, sadece şu bulaşık deterjanı içerisindeki kimyasal buna neden olabiliyor. Ee, ben de sizin gibi kimyasal ürün kullanıyordum çok kısa bir zaman önceye kadar. Ee, canım arkadaşım Kısmetçim sağ olsun, o bu işi yapıyor ve benimle konuştuğu zaman deneyeyim dedim. İyi ki de denemişim çünkü şöyle bir bardakta su içmek var. Bir de şöyle bir bardakta su içmek var. Kesinlikle bundan sonra evime kimyasal koymayı hiç düşünmüyorum. Ee, ona da çok teşekkür ediyorum bana böyle bir şeyi tercih ettiği için. Yani kendinizi düşünmüyorsanız bütçenizi düşünün. Ne kadar suyu israf edeceğinizi düşünün. Yani şununla Hem çok israf ediyorsunuz çünkü altı defa durulanacak ve biz bunu altı defa durulamıyoruz. Bir kere suyun önünde durulayıp kaldırıyoruz. Şunu bir kere suyun önünden <laughs> geçirdiğiniz zaman şu berraklığa bakar mısınız? Ne kadar temiz bir su. Hiçbir zararı yok. Lütfen çocuklarınızı düşünün. Çocuklarınızın soluduğu o kimyasalları düşünün. Yani siz belki kendinizi önemsemiyor olabilirsiniz ama sizin canınızdan çok sevdiğiniz çocuklarınız var. Bunları düşünün. Yani kimyasalla temizlik yapıp kendinize ve çocuğunuza zarar vermek var. Bir de bitkisel olan ürünle sizin ve çocuğunuzun zehirlenmeden temizlenmesi var. Yani siz bilirsiniz, kimyasal kullanıp zehirlenmeyi mi tercih edersiniz? Yoksa home kozmetiği tercih edip böyle güzel berrak bir suyla bulaşıklarınızı yıkamayı mı tercih edersiniz?